Bir kartal gökyüzünün amansız avcısı ama yaralanıp yere düşünce çaresizce kurtarılmayı bekledi. Neyse ki yardımına iyi insanlar yetişti.
Yolda giderken hayvanın kaçamadığını gördüm. Yırtıcı hayvanlar yerler diye kucakladım, getirdim evime.
Yaralanınca özgürce uçtuğu göklerden yere düştü. Bir zamanlar avladığı hayvanlara av olacaktı ki karşısına Nazım Elibol çıktı.
Buradan bir yarası var. Bu bir bir yere çarpmış, darbe yemiş.
Uçamıyordu, çaresizdi. Onu o halde bırakmaya vicdanı el vermedi. Alıp evine götürdü. Yarasını sarıp karnını doyurdu. Sonra da Erzurum Milli Parklar Şube Müdürlüğü'ne haber verdi.
Hayvanseverlere haber verdim. Gelsin alsınlar, götürsünler, doğaya salsınlar.
Ekipler gelip kartalı teslim aldı.
Allah yolunu açık etsin. Görüşmek üzere.
Tedavi için Erzurum'a götürdü.
Muayenemizi tamamladıktan sonra milli parklardan arkadaşlar çağrılarak onlara teslim edilecektir.
Tedavisi tamamlanınca doğaya salınacak. Yine göklerde özgürce uçacak.